Herkese selam arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin çok sevdiği araba alım serüveniyle birlikteyiz. Bu ticaretimiz ilan ticareti değil, dost ticareti olacak. Bizim çok sevdiğimiz bir Servet ustamız var. Sürekli gidiyoruz, ciğer yiyoruz, kebap yiyoruz. Ailemizin, arkadaşlarımızın kebapçısıdır kendisi. Direkt gider gitmez ocak başına otururuz, yeriz. Ama şu an Ramazan'da olduğumuz için oruçluyuz. Gidip de ciğerini yiyemeyeceğiz ama inşallah arabasından ekmek yeriz diyorum. Çünkü bu işin ticaretini yapıyoruz. Bu işten ekmek yememiz lazım. Çok fazla masrafımız, ödemelerimiz, yani bizim hayatımız ve bizim işimiz bu. Bu yüzden her şekildeki fırsatı değerlendirmeye çalışıyoruz. Servet abimize de geçen de gitmiştik Ali Asker'i bırakmadan önce. Kapının önünde bir araba vardı. Sorduk, soruşturduk. Onunmuş. İşte hatasız, boyasız ciğerim, kuzum falan diyor. Tabi bir de Servet abi öpmesiyle meşhurdur. Gittiğinizde göreceksiniz. Her gittiğimizde iki yanak bir dudak boyundan falan bizi öpüyor yani. Biz de sanıyoruz ki Servet abi çok ucuz ama ödemeyi başka şekilde alıyormuş bizden. Gittiğimizde siz de daha iyi bir şekilde bunu anlayacaksınız. Arabamız Toyota Corolla. Lafın gelişi öyle aradım. Dedim kaç düşünürsün, satmayı düşünür müsün? Ya gel kuzum, ciğerim benim, abim benim falan dedi. Ben de tamam dedim. Servet abinin muhabbeti yeter dedim. Bir gidelim arabasına bakalım, bir Servet abimize selam verelim dedim. Eğer de ticaretimize uygun olursa, fiyatta da anlaşırsak, arabayı da beğenirsek, çünkü arabayı yüzeysel bir şekilde gördük. Hani detayına ineceğim. Kazası belası çok fazla yoktur inşallah, hatasız boyasız dedi. İnşallah öyledir. Güzel bir fiyatta derse arabayı almak istiyorum. Servet abinin dükkanı da kendisi de şu anda Bahçeli Evler'de. Yaklaşık bir yarım saatlik yolumuz var. Hadi hep birlikte gelin Servet abinin yanına gidelim. Şimdi Şirin Evler'e geldik. Servet ustamızın dükkanına. Burada diğer Suruç Ocakbaşı. Zaten Toyota Corolla'mız da burada. kırk dört Malatya plaka. Buradan da Malatyalılara selam olsun. Gelin bir Servet abiye selam verelim. Servet Usta.
Nasıl canım?
İyi abicim, seni sormalı. Nasılsın?
İyidir canım, sen nasılsın?
Bak Servet abi, senin öpücüğünden bahsetmiştim videonun başında.
Oy maşallah.
Hiçbir şey demeden de Servet abinin öpücüğüyle karşılaştık.
Cansın.
Bugün ciğerini yemeyeceğiz. Niyetliyiz.
Allah kabul etsin. İftara beklerim.
Amin. İnşallah. Zaten dün geldik, dün iftara geldik.
İftara geldim buradayız. Doğrudur, doğru.
Geçen hafta da arabana bakmıştık.
Araba için yapıyorsun.
Hani sen hatasız boyasız dedin.
Temiz.
Temiz, tertemiz, çiçek gibi.
Sanki kız, kız, kız arabası sanki öyle.
Ee, kız arabası.
<laughs>
<laughs> Kaç senedir sendeydi ya? Bir beş altı senedir sende herhalde.
Aynen, aynen beş sene oldu.
Çünkü biz seni üniversite birden falan beri Yeni Bosna'daydı Servet abi.
Tanıyorsun. Aynen doğrudur.
Sonra kendi yerini açtı.
Buradayız.
Burada artık Servet abi burada. Eğer siz de e, güzel kebap, ciğer yemek istiyorsanız Servet abimize gelebilirsiniz. Bizim ailemizin ciğercisi, kebapçısıdır Servet abimiz.
Başlarsın. Allah razı olsun.
Servet abi, ben arabaya bakacağım. Senin işlerin vardır.
Tabii. Tamam canım.
Müsait olduğun zaman yanıma gel istersen.
Tabii.
Değilsen de sıkıntı yok.
Yok gelirim.
Ben arabayı inceleyeyim.
Yok gelirim. Yok, araba senin araban ya.
Tamam abiciğim. Eyvallah abi, sağ olasın.
<laughs> Para vermese de problem yok.
<laughs> Servet abi, böyle bir anahtarlık takmışsın.
Evet.
Gayet de güzel olmuş.
Yakışmış değil mi?
<laughs> Arabada hata boya yok dedin.
Yok canım.
Bak bakarım, ondan sonra bulursam bozuşmayalım ha.
Tabii aynen, aynen.
Ömür boyu beleş ciğer yerim burada.
Yok canım, yok canım. Yine ye. Yine ye.
<laughs>
Ciğerler feda olsun sana.
Abi zaten Diyarbakırlı olduğunu belli ediyorsun. Şöyle göstereyim. Arabanın içinde kilimleri sermişsin. Diyarbakır usulü. Sanki şark sofrası gibi.
Aynen öyle.
Güzel. İçine bakacağım. Bir ilk önce dışına bakayım.
Bak canım.
Senin Şüphem yok zaten.
Yok Yok.
Hatasız boyasızdır senin araban.
Sıfır sıfır. Kız gibi aynı.
<laughs> Şöyle arka kısmına falan bakıyorum. Tabi Osmanlı tuğrası var. Servet abimizin olmazsa olmazı. Bu hep kırk dört, hiç de değiştirmedin.
Değişmedi. Evet.
Sen gidip Malatya'dan aldın herhalde bunu.
Aynen doğru doğru şekilde.
Kaç model daha bu? iki bin beş mi iki bin altı mı?
iki bin beş canım benim.
iki bin beş mi?
Evet.
Hmm, iyi abi, güzel. Kilometresi kaç bindeydi?
iki yüz on iki binde.
iki yüz on iki binde mi? İyi abi, güzel.
Evet, iki yüz on iki bin.
Çiçek gibi araba. Ama bak şurada bir vuruk var. Şunu göstereyim.
Yok, geçen şey oldu ya. Abi ben dururken vurdular. Burada vurdu.
Burada mı vurdular?
Evet evet burada vurdu.
Kordonda bayağı hatalar var.
Yok yok, fazla bir şey yok. Bunu bir çekecek işe. Onu ben kendim bile yaparım.
He, boy... <laughs> Vallahi. <laughs> Boyasız göçük düzeltmede.
Aynen.
Onu ayarlarız diyorsun. Burada bayağı bir trafik var. Servet abinin dükkanı cadde üzeri olduğu için çekim biraz zor.
Aynen geçen geçen geçen.
Şimdi lastiklerine falan bakıyorum Servet abi. Lastiğin kış lastiği.
Evet, daha değiştirmedik.
Ya İstanbul'da da şimdi Nisan'dayız da Mart'ta kar yağdı yani.
Değişmedi.
Artık yavaş yavaş değişme vakti gelmiş.
Bahara girdik. Evet.
Yazlığı takarsın. Üstünde zaten çelik jantlarımız var. Güzel abi ya, senin arabanı ilk gördüğümde de beğendim. Şu an hani pis olduğu için, yağmur yağdığı için kötü duruyor olabilir.
Aynen. Yıka, yıka, yıkanması lazım. Yıkamadım işlerden dolayı.
Ama tertemiz araba. Bir kaputunu açacağım iznin olursa.
Açan ne demek ha?
Ama farların falan biraz sararmış. Onlara işlemler gerekiyor. Şöyle açalım. Tabii arabamız bir altı benzinli, L P G'li. Abi ortalama ne kadar yakıyor yani, sen hesapladın mı? Hesaplamadın.
<laughs> o, o hesaba girmiyorum.
<laughs> Atıyorum gidiyorum diyorsun.
Evet, o şekil.
<laughs> Her gün artıyor çünkü.
Zaten uç, uçan uçmuş zaten.
<laughs>
Yakalanı aşk olsun.
Hesapladın mı diyorum Servet abi, yok diyor.
Aynen.
Ya hesaplamamış adam, ne yapsın?
Neyini hesaplayayım?
Ben hep yüz liralık alıyorum.
Her gün her gün değişiyorum.
<laughs> En güzel abi, temiz.
Böyle satıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Bitti yere bir de.
Bir kapıda daha detaylı bakayım. Tertemiz abi ya harbi yani. Ön panelde falan herhangi bir işlem yok. Contalarda, vidalarda herhangi bir oynama falan da yok. Böyle motorunda yağ fışkırmaları, yağ dökülmeleri, üfleme falan da yok.
Kebapçının araba zevki ne olacak? Bin eve git, evden gel işe.
<laughs> Sen niye satıyorsun? Herhalde ikinci şubeyi mi açacaksın?
Sosyal öyle bir şey var. Halk sizin oraya geliyorum İnşallah.
Vay, evet. Çünkü biz Servet abiye sürekli yarım saat yol gelmekten sıkıldık. Artık Servet abi bizim oraya gelecek.
Beni beni oraya kaçırıyorlar, öyle söyleyeyim.
<laughs> Güzel abi ya. Motor düzenin de güzel. Arabanın kaportası da güzel. Ya bir de bu Toyota Corolla'ları seviyorum. Piyasası çok. Bugün ilana koy, yarın gider.
Yarı satarsın, doğru doğru.
Aynen. Çok hızlı bir piyasası var.
İlana koymadan sana söylediğim gibi satıldı.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Servet abi ya.
Cansın.
Şimdi bir arabayı çalıştırayım abi. Bir motor sesini dinleyelim.
Çalıştı.
Tabi araba benzinli olduğu için öyle dizel gibi takırtı tukurtu yapmıyor. Yani çalışıp çalışmadığı belli değil neredeyse. Zaten L P G'si de sıralı sistem Atiker'in. Güzel bir L P G'si de var. Ön düzeni falan zaten tertemiz. Bakmayın böyle pis olduğuna.
Lazım.
Temizlenmesi lazım. Bunlar dıştan.
İşten dolayı uğraşamıyoruz.
Aynen. Servet abi çünkü sabah açıyor. Ta gece yarılarına kadar kebapçı olmak zor.
Aynen. on iki, on iki buçuk, bir, evet.
Kebap işi, gece işi. Şöyle motor kaputunu kapatalım. Servet abi ben seni daha fazla bekletmeyeyim. Sen müşterilerine bak istersen, ben arabanın bir içine bakayım.
Tamam canım. Tamam. Tamam.
Tamam abicim.
Tamam.
Şu anda arabamız çalışıyor. Yani herhangi bir titremesi vesairesi de yok. Benzinli olduğu için dışarıdan sesi de tam alamıyorsunuz. Yani sessiz çalışan bir motoru var. Arabaya bir A P P plaka gerekiyor. Sonradan normal plakanın dışını boyayıp A P P'ye çevirmişler ama bayağı vuruğu kırığı var. Şöyle muayene kağıdını da çıkarıyorum. Çünkü iki bin yirmi ikinin Şubat'ına kadar muayenesi varmış. Yani muayenesi geçeli bir iki ay olmuş. Muayenesiz çekme belgeli şekilde alacağız. Muayenesine de götürürüz. Yani muayeneden geçmeyecek bir şey yok. Birazdan L P G tankına falan da bakacağım. Burada Toyota logosuna kırmızı bir detaylar verilmiş. Yani önden tamponu bile boyanmamış arabanın. Yani öyle kazası yok. Temiz bir şekilde kullanmış Servet abi. Şöyle farları falan göstereyim sizlere. Bayağı bir sararmış ama tabii bunların pastacılayla falan temizlenmesi lazım. Bunları hallederiz. Arabanın kendi rengine geçireceğiz. Şöyle arabanın diğer kondisyonunu göstereyim. İçeride dikkatimi çeken direkt şu cam filmi oldu. Şöyle göstereyim. Arabanın arka cam filmleri falan sökülmüş. Zaten çok da kaliteli bir cam filmi değil yani. Servet abi büyük ihtimalle yüz iki yüz liraya yaptırmıştır bunları. Bunları falan da sökeceğiz. Arabanın ön koltuklarında olduğu gibi arka koltuklarında da kilim falan var. Şöyle bir arka koltuklara bakayım. Tabii kilimler güzel detaylar ama kilimlerin altı da önemli. Şu arabanın bir kontağını kapatın. Boşuna benzin yanmasın yani. Benzinin litresi yirmi lira olmuş. Servet abinin burada eşyaları var. Koltuklarda kılıf yok. Normal orijinal kılıfları. Herhangi bir sigara yanığı falan da yok. Aynı şekilde tavan döşemelerinde. Şu kilimin altına da bakalım. Yani koltukları falan gerçekten çiçek gibi yani neredeyse binilmemiş. Servet abi zaten bu kilimlerle de korumaya almış arabayı. Birazdan ön tarafın içine de bakacağım. Bir bagaj kısmına bakalım. Servet abimiz bir dayı olduğu için olmazsa olmaz Osmanlı tuğramız bulunuyor arabada. Arkada da aynı şekilde cam filmi var. Toyota logosunda aynı şekilde yine kırmızı yapmış. Yani bu plakaları falan değiştiririz. Bilmiyorum otuz dört yapar mıyım yoksa bu şekilde mi satarım? Çünkü gerçekten şoförler odasına gitmek, plaka çıkartmak, plakayı değiştirmek çok meşakkatli bir iş. Bunları sökeceksin, notere götüreceksin vesaire vesaire. Yani uzun işler. Tabii arabamızda arka park sensörleri var. Arka tamponda bile boya yok yani. Gerçekten önden de arkadan da tüm kondisyon olarak temiz bir araç. Hakkını vermek lazım. Kötüye kötü diyorsak iyiye de iyi diyeceğiz. Şöyle arabamızın iç kondisyonunu sizlere göstermek istiyorum. Torpidoda herhangi bir çatlağımız yok, çiziğimiz bile yok. Servet abi yani bir Adana kebap şefkatiyle bu arabayı sevmiş. Sadece direksiyonumuzda yılların verdiği bir yorgunluk olduğu için sonuçta bu araba iki yüz binlerdeydi. Tam net olması için şöyle açayım. Aracımız iki yüz on bin kilometrede. iki yüz on bin kilometrede bu araba dediğim gibi her zaman garajda olmadığı için yılların verdiği illaki viteste, el freninde, direksiyonunda bazı sorunlar olacak. Ona göre, o fiyata göre alıyorsunuz bu arabaları. Direksiyonda da Yıpranmalar olduğu için üstüne bir kılıf yapılmış, dikme kılıf. Bu da gayet güzel bir şekilde oturmuş, yani tutuşu kolaylaştırıyor. iki bin beş bir arabada direksiyon üzerinde tuş vesaire aramak biraz haksızlık olur. Ama Toyota, Honda, Nissan bu tarz arabalarda eski yıl bile olsa çok fazla özellikle karşılaşabiliyorsunuz. Arabamızda dört cam otomatiği var, cam kilidi var. Onun haricinde şuradan ayarlayabildiğimiz aynalarımız var elektrikli. Burada gazımızın kontrol paneli var. Yani o yıllara göre bile gayet elektronik kullanışlı özellikler var. Yani bu arabadan beklentiniz ne? Size sorunsuz bir motor sunması ki Toyota zaten sorunsuz motoruyla sizi sanayiye götürmemesiyle meşhur. Yani bu da motorunun kalitesiyle alakalı. Teybimiz var. Yani tabii ki eski olduğu için C D vesaire var ama yeni buraya index ya da double bir teyp konulabilir. Bu özelleştirilebilir kişinin zevkine göre. Arabamızda klima var. Güzel bir motoru var dediğim gibi. Piyasası da olan bir araba. Yani Türk insanı Toyota'yı çok seviyor tüm dünyada olduğu gibi. Çünkü sorunsuz bir araba. O yüzden bugün alsak bu arabayı iyi bir fiyata alırsak yarına bile satabileceğimizi düşünüyorum ki bu araba hatasız, boyasız. Bu arabada tramer yok, hata yok, boya yok, kazaya karışmamış. Zaten kendi gözümle gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Yani bu arabayı ekspertize sokmaya da gerek yok zaten. Gözünüzle her yerinden anlayabiliyorsunuz. Bu tarz eski arabalarda ekspertize gerek yok bizim için. Ama siz eğer arabadan anlamıyorsanız, gözünüzden kaçıyorsa tabii ki ekspertize sokmadan araba almayın. Burada gözlerimiz falan var. Telefon vesaire bir şeyler koymak için. Aynı şekilde burada bozuk para gözümüz var. Burada bir çakmaklığımız bulunuyor. Burada işte bardaklığımız var. Buraya mesela telefon koyabiliyorsunuz. Çok kullanışlı bir alan. El frenimiz bu şekilde. Vitesimiz küçük, minimalist tasarlanmış. Burada bir gözümüz var. Yani bayağı geniş bir göz. Burada tabii Servet abi petibör falan koymuş. Yani bir arabadan ne bekliyorsanız size bu araba sunuyor. Bu arabanın da kazasız hatasını bulmak çok zor. Ama bu arabayı dediğim gibi ekspertize götürmeyeceğim. Tamam, kaputuna, bagajına vesaire her yerine baktım. Herhangi bir sökme, takma, oynama, boya vesaire görmedim ama bu arabanın en önemli kısmı benim için mekanik. Yani bu arabayı sürmeden almayacağım. Bu arabayı bir Servet abiyle birlikte ya da Servet abinin işi varsa tek başıma bir sürmek istiyorum. Gelin bir Servet abinin yanına geçelim. Servet abi.
Bakın yakışıklı.
Abi baktım. Arabanın içinde de dışında da bir sıkıntı yok. Hani ekspertize falan götürmeyeceğim, uğraşmayalım. Araban da gerçekten tertemiz. Ama bir yürüyenine bakmam lazım. Yani motoru, şanzımanı, herhangi bir sıkıntı var mı?
Bak araba sende. Araba sende.
Birlikte bakalım istersen.
Ben yok oğlum biraz kusura bakma.
Vallahi.
E sen bak araba sende.
Sıkıntı olmaz herhalde yani.
Yoktur böyle ya maşallah. Araba senin diyorum ya.
<laughs> Dükkan bizim, araba bizim yani diyorsun.
Aynen aynen.
Tamam abi, o zaman ben bir sürüşüne bakayım.
Tabii yürüyene bak.
Ardından da pazar. Allah diyerek arabayı çalıştıracağım. Benzinli arabaların en sevdiğim yönü hem kolay çalışıyorlar böyle takırdı tukurtu yapmadan, hem de böyle sessiz olmaları. Tabi bu araba yüz on beygir, bir altı benzinli ama arabada L P G olduğu için beygirinde azalmalar olmuştur elbette. Şimdi vites geçişlerine bakacağım, gaz yemesine bakacağım, yani arabanın titremesine, üflemesi vesaire var mı motorda diye bakacağım. Çünkü iki yüz on bin kilometreye gelmiş ama bu arabalar da zaten az yaktığı için, tabi önceden az yakıyorlardı. Buralarda pek fazla bilmiyorum, umarım <laughs> kaybolmayız. Bakalım amortisör performansına falan. Şuradan kasisten geçiyorum bilerek. Yani amortisörlerinde falan bir ses gelmiyor. Öyle takırtı tukurtu da yok arabanın Yürüyeninde. Kazasız araba, orijinal araba kendini belli ediyor. Öyle çok fazla takırtı tukurtu olmaz, sağa sola çekme olmaz. Kaza arabanın ömründen çokça çalıyor. Kazalı arabada kendini belli ediyor. Bu arabada hatasız, boyasız, temiz bir araba olduğunu her yönünden belli ediyor açıkçası. Bir klimasını falan kontrol edeyim. Soğukta şu an zaten. Tabii şu an yeni çalıştırdığımız için soğuk vermeyebilir ama ilerleyen sürede soğuk verir büyük ihtimalle. O çalışsın. Ses sistemi. Servet abi tabii Diyarbakırlı olduğu için damardan devam ediyor.
Beni böyle zamansız yıkma ne olur.
Ya hoparlörlerimizde falan da bir sıkıntı yok. Arabanın gaz yemesinde, vites geçişinde de bir sıkıntı yok. Bakacağım bol bol şimdi. Ali de askerde olduğu için istişare edebileceğim birisi de yok. Çünkü biz kendi ticaretlerimiz arasında ne kadar iyi de bilsek birbirimizi çok etkileyebiliyoruz. Yani alalım, almayalım ya da şurası şöyle, burası böyle diye birbirimizi etkileyebiliyoruz. Konuşuyoruz, istişare ediyoruz dediğim gibi işimiz için. Ama Ali yok. Ben tek başıma karar veriyorum. O yüzden de biraz zor oluyor açıkçası. Her şeyine bakmam lazım yani incini cincığına derler ya. Gözden bir şey kaçırmamam gerekiyor. Yanlış bir ticarette yapmak istemiyorum Ali yokken. Yani işimiz gereği de bir ay geri kalamayız bu işlerden. Mecburen devam ettirmek zorundayız. O yüzden de ticaretimizi her şekilde kovalamaya çalışıyorum. Yani arabada da bir şey görmedim. Servet abi yabancımız değil. Araba bildiğimiz bir araba, temiz bir araba. Almak istiyorum o yüzden. Tabii araba istop etti ama benlik bir sıkıntı değil yani, hani şey demeyin. Araba gaz kesiyor çünkü gazda olduğu zaman çok fazla gaza yoğunlaşmanız lazım. E biz de sürekli otomatik vites kullanıyoruz. Arada böyle şeyler olur yani. Şimdi kendimizi de şey yapmayalım ya, prenses moduna geçmeyelim. Şirin evler gerçekten yani buralarda yaşayanlar bilir. Çok zor bir memleket. Her yerden bir insan taşıyor, her yere araba bırakmışlar. Burada yaşayanlara Allah sabır versin diyorum. Burada araba sürmek gerçekten çok zor. İstanbul'da araba sürmek zor. Yapacak bir şey yok ama artık biz alıştık. Bizim işimiz bu. Artık burada doğduk, büyüdük. Yani bu şehrin de altını üstünü biliyoruz. Şöyle sokak hafif boşken ikiye üçe atmak istiyorum hızlıca. Ya araba güzel ya. Arabayı her şeyini beğendim. Kliması da şu an soğutmaya başladı. Tüm göstergelerimiz de çalışıyor. L P G'si de aynı şekilde. Yani arabanın bakımları da yeni yapılmış. Hatta şurada bakım kağıtları falan var. Mart'ta yapılmış. Tam iki yüz on bin kilometrede yapılmış. Şöyle göstereyim. Bu kağıdı da şuradan çıkarıp. Rotu falan yapılmış. Hava ayarı yapılmış. Rot balansı yapılmış. Yani daha yüz kilometre önce yapılmış. yirmi altı Mart'ta. Yani Servet abi yüz kilometreyi bir ay içinde falan yapıyor. Çünkü çok fazla arabayı kullanmıyor. Evden işe yoğun olduğu için arabayla vakit geçirmiyor. Tam araba alınacak bir tip. Eğer fiyatta da anlaşırsak, ticaretimize de uygun olursa hemen arabanın yapılacak yerlerini yapıp ilana koymak istiyorum. Yani hızlı bir ticaret dönsün. Çok fazla zaten kar amacı gütmüyorum. Ama ticaretimiz de duraksamasın, ilerlesin diye güzel bir ticaret olacağını düşünüyorum. Ben arabayı beğendim. Gelin hep birlikte Servet Usta'nın yanına geçelim. Şimdi Servet abi arabanın yürüyenine baktım.
Evet.
Sürüşünde herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle anahtarını da bırakayım.
Araban güzel. Gerçekten vites geçişinde de herhangi bir sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Yürüyeninde de bir sıkıntı yok.
Ya daha önce söylediğim gibi bayan arabası gibi bir araba.
Aynen. Sen zaten iki yüz binde bakımlarını falan da yapmışsın.
Temiz araba.
Arabana bakıyorsun abi.
Tabii tabii.
Bakılan araba her yerinden belli oluyor yani. Hani bir sıkıntı görmedim. Abi o zaman sen bu arabaya ne diyorsun? Seninle fiyat konuşmadık.
Doğrudur. Benim yüz altmış lira istiyorum ben bu arabaya canım. Şimdi dostluk, arkadaşlık.
yüz altmış bin. <laughs> Al git, al git mi diyorsun?
Evet, yüz altmış lira.
Abi şimdi biliyorsun ki biz bu işin ticaretini yapıyoruz.
Tabii tabii.
Hani sen ilana koysan belki yüz altmışa satarsın, satamazsın. Buraya bir sürü adam gelir gider. Hani seni işinden gücünden eder.
Aynen. İşte.
Bizi biliyorsun. Biz düz adamız.
Tabii tabii.
Hani fiyatı da düzleriz.
<laughs> Başlarsın.
Eğer alacaksak da alırız. Böyle oyalamayız, etmeyiz.
Aynen.
Şimdi arabanın birinci en minimum eksiğini söyleyeyim, muayene. Arabanın muayenesi geçeli iki ay olmuş. Şimdi bu arabayı ben çekme belgeli alacağım, muayeneye götüreceğim, onunla uğraşacağım. İşte cam filmleri falan. Ufak tefek yapılacak şeyleri var.
Teşekkür ederim. Tabii tabii çok tabii her insanın görüşü ayrı bir şeydir.
Yani aynen. Ama arabanı da şimdi pazarlık yapmak için öldüremem. Yani sonuçta eski bir araba, fiyatı da belli dediğin gibi.
Aynen.
Benim teklifim de sana yüz elli bin lira.
Sen yüz on da desen sana kurbanım. Sen para için sana kavga mı edeceğim canım ya?
Vallahi. <laughs> Eyvallah abicim, sağ olasın.
Sen yüz elli diyor, seni mi kıracağım? Başkası olsa hayatta öyle bir şey yapmam.
Vallahi.
yüz altmıştan bir kuruş aşağı inmem. Senin değerin yanında ayrı bir dünya.
Eyvallah abicim, Allah razı olsun. Sağ olasın.
Seni kıramam.
O zaman hayırlı olsun abi yüz elli bin lira.
Sen
Vallahi hiç uğraştırmadı Servet abi, canım ciğerim ya var ya. Tabii eyvallah abicim.
ya sen seni kıramam çünkü.
Çünkü Servet abiye bu arabanın parasını verdikten sonra yeni bir şube açacak. Buraya Şirin Evlere gelmekle uğraşmayacağımız için çok mutluyum yani. Artık orada yiyeceğiz inşallah.
İnşallah.
Bakalım abicim, hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Allah hayrını göstersin.
Bir şey de yiyemeyeceğim abi, içemeyeceğim.
Kazasız belasız niyetlisin.
Gidelim arabayı aynen noterden alalım.
Heh, niyetlisin. İş, aynen.
Ardından inşallah seni bizim oraya bekliyorum. Çünkü dün buradaydık da her gün de burada olmaz.
İnşallah. Ama doğrudur. Doğru.
<laughs>
Bugün değil, yarın gideriz öyle senin otel için.
Bugün müsait değil misin abi?
İftardan sonra olmuyor zaten.
Aynen. O zaman yarın için sözleşelim. Tamam.
Yarın iftarda yemeğe de gelirim.
Sen de abi arabanın o zaman aynen iftarda yemeğe kalırız. Sen o zaman içindeki eşyalarını falan topla abi.
Tamam.
Kilimlerinde belki özel anıların vardır. Kilimlerini topla.
E, İstiyorsa kilimleri de bırakırım sana. Hiç şey olmaz.
<laughs> Bilmiyorum, Diyarbakır usulü bir kilim olabilir abi. Servet abimiz de bu arada Diyarbakırlıdır.
Başlarsın.
Diyarbakır usulü ciğer yapıyor. Osman da Urfalı. Ciğer Urfa'nın diyor. Servet abi Diyarbakır'ın diyor. <laughs>
Diyarbakır. <laughs> Ortalığı karıştırma şimdi. <laughs>
Öyle bir ortalık karışıyor. Sizce ciğer kimin? Onu da yorumlarda yazarsınız.
Cansın.
Eyvallah abicim o zaman. Seni daha fazla tutmayayım, işinden etmeyeyim.
Canımsın.
İşin yoğun.
Teşekkür ederim.
Servet abiyle de anlaştık. yüz elli bin liraya Toyota Corolla artık küçük burjuvazi ailesine hayırlı uğurlu olsun. Servet abinin de işi vardı. Böyle işin arasında bize vakit ayırdı. Böyle bir ticaretimiz oldu. Sürüşünü de içini de dışını da her şeyini beğendiğimiz bir ticaret oldu. İnşallah hemen arabayı ilanı hazırlamak istiyorum. Yani temizliğini, içini, dışını, cam filmlerini falan temizleyip tertemiz yapıp arabayı ilanı hazırladıktan sonra satmayı düşünüyorum. Yani bize hayırlı uğurlu olsun. Eğer satarsak da zaten satış videosu gelir. Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve araba inceleme videosu bulunuyor. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.